Su böreğimizi otuz dört santim genişliğinde yuvarlak tepsime yapacağım. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu kabımıza alalım. dört tane orta boy yumurtamız var. Bunları bozuk çıkma ihtimaline karşı ayrı ayrı tabağımıza kıralım ve yoğurma kabına alalım. Bunları güzelce karıştıralım. Ben iki bardak tam un aldım ve bir bardağında dörtte biri kadar unumu hazırladım. Yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişiyor. Onları kattıktan sonra tekrar un ilave edebiliriz. Hamurumuzun gördüğünüz gibi bu şekilde çok yumuşak olmaması gerekiyor. Aşırı da sert olmaması gerekiyor. Şimdi tekrar biraz daha un ekleyeceğim. Ben tekrar bir su bardağının dörtte biri kadar tekrar un ekliyorum. Bu şekilde iki buçuk su bardağı un kullanmış oluyoruz. Yoğurma kabımızın kenarlarını da unlarını toparlayarak hamurumuzu güzelce pürüzsüz hale gelinceye kadar bir on on beş dakika yoğuralım. Şöyle gördüğünüz gibi serte yakın bir hamurumuz oldu. sekiz eşit parçaya ayırıyorum ve yumaklarımı yapıyorum. Üzerini streçle kapatalım. Bir saat dinlenmeye bırakalım. Hamurumuz beklerken bir su bardağı beyaz peynirimizi ve bir su bardağı tulum peynirimizi bir kabımıza alalım. Bunları güzelce karıştıracağız. Tulum peynirimiz hamurun içinde eriyeceği için daha güzel, lezzetli bir tat verecek. Dilerseniz yalnızca beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Tulum peynirimiz az tuzluydu. Beyaz peynirimiz biraz tuzlu olduğu için suda bekleterek tuzunu giderdim. Hamurumuzun altına ve üstüne biraz un alalım ve hamurumuzu açacağız. Hamurumuz biraz ince açacağım çünkü haşlandığı zaman e, biraz toparlanıyor, kalınlaşıyor. Şöyle gördüğünüz gibi incecik bir hamur açtım. Yalnız yaptığım için bu şekilde hazırlıyorum. Hamurumuzu haşlamaya başlamadan önce yağımızı eritelim. üç veya dört yemek kaşığı dolusu kadar tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağımızı koyalım ve yağımızı eritelim. Kaynayan suyumuza bir yemek kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Ben hamurumu bir buçuk dakika kadar haşladım. Hamurumu alıyorum ve tezgaha büyük leğenime hazırladığım soğuk suyun içerisine bırakıyorum. Biraz suda biraz bu şekilde açtıktan sonra elime alıp suyunu hafifçe sıktırıyorum ve yanda e, tepsinin üzerine bir bez serdim. Onun üzerine alıyorum ve Küçük bir sünger parçasıyla fazla suyunu alıyorum. Erittiğimiz yağdan tepsimizin her tarafına güzelce sürdük. Şimdi haşladığımız hamuru getirip tepsimize yerleştirelim. Erittiğimiz yağdan üç yemek kaşığı üzerine gezdirelim. Fırçamızda yağlanmadık yer kalmayacak şekilde güzelce sürelim. dört kat oluncaya kadar bu şekilde devam edelim. Hazırladığımız peynirimizi her tarafına güzelce yayalım. Diğer dört hamurumuzu da peynirlerin üzerine alttaki yaptığımız gibi haşlayarak devam edelim. Son hamurumuzu serdikten sonra fazla olan kısımlarından biraz alta doğru verelim. Üzerine yine erittiğimiz yağdan döküp güzelce sürelim. Küçük tüpte veya ocağımızın küçük gözünde kızartırsak güzel sonuç alırız. Ocağımızı çok açmıyoruz. Çok kısık ateşte çevire çevire kızartacağız. Tepsimizin uç kısımlarının da kızarması için şöyle iki taraftan tutalım ve tepsimizi en uca getirelim. Burada dikkat edelim. Tepsimizi bırakırsak dökülebilir. Altını kontrol ederek çevirelim. Düz bir tepsiye çevirirsek daha kolay olacaktır. Diğer tarafını kızartmak için tekrar tepsimize alıyoruz ve aynı şekilde döndürerek o yüzünü de kızartmaya devam ediyoruz. Diğer tarafını da kontrol edelim. Gördüğünüz gibi diğer tarafı da çok güzel kızardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.